Merhaba arkadaşlar, ben Asi Oyunculardan Emre. Bugün Survival serimize başlıyoruz. Diğer video uzun olduğu için e, onu şey yaptım, render, yeni renderlama programı indirmiştim. O da işe yaramadı maalesef. Çok uzun oldu, yirmi yedi dakika mı ne, yükleyemedim bir türlü. Ki Camtasia Stüdyo'dan da yardım alamadım maalesef, bozuk çıktı. E, şimdi yeni bir Survival serimize beraberiz. E, uzun süre bıraktım kanalı çünkü işte eklenmişti, zar zor düzeltmeye çalıştım ve düzelttim. Ee, şimdi geldik ee, şeye. Bunlar nereden aldım? Hep bunları kazarak falan filan dokuz şey çıkarttım. Çok diğerlerini size saklayayım dedim. Şöyle bir çiftlik yaptım sayılır. Kova için demir toplamak için inmiştim. Bayağı bir maden kazdım. Çünkü diğer video bayağı uzun olduğu için atamıyorum bir türlü dediğim gibi. Ve ayrıca mod yükledim. Gördüğünüz gibi. Ee, Shaders mod. Güzel bir mod paket aslında. Hadi bakalım. Paket değil de aslında. Şimdi şöyle çok çok uğraştım. Hoppala merdiven. Bayağı bir aşağılara indim ben. Bayağı bir odunum olduğu için de merdivenleri koyduk koyduk. Rahatız. Ee, şöyle inelim. Zombi sesleri şimdiden gelmeye başladı. Ama her yeri meşale döşedim ben. Çünkü daha demin bayağı bir kömür çıktı. Aa, nasıl? Ya Allah ya bismillah. Ödüm koptu ya. Önceki videoda da böyle olmuştu arkadaşlar. Çok pardon. Ay ölüyorum, ölüyordum. Korkudan altıma sıçıyorum. Şuradan gidiyoruz. Şuraya baktım mı? Kömürler var, toplamayı unuttum. Bayağı bir kömürüm olduğundan herhalde. Şunları toplayıp gidelim. Aa demir. Ufufu, şanslı günümdeyim anasını satayım. Güzel güzel güzel. Ver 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 ver. Oha ya, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Hayır, ilk defa görmüyorum. Bundan fazlasını gördüm aslında. Tamam, buraları da kazdık. O aşağıda bir şey yok. Şu tarafa dönelim. Evet arkadaşlar, buraları gezmemiştim. Şimdi buralara bakalım. Ya Allah ya bismillah. Aa pek bir şey yokmuş. <laughs> Ben de korktum ses geldi diye ya. Şurayı kapatak da zombi falan çıkmasın.
Bakalım. Orada şuraya saklanmak için bir yer kurdum, hatırladım. Evet. Çalışma masası, masamızdan hemen biraz meşale yapalım. Ee, bunlar işe yaramaz. Şunları şöyle dizelim. Düzenli bir insanım yani ben. O adamı toplamasam da. <laughs> Neyse, özel hayata girmiyoruz. Hadi devam edelim. Anında demir. Demir de demir. Maalesef moddan biraz göremiyorum. Parlaklık son derece çünkü. Yansıma. Güzel. Gördüğünüz gibi mod çok çok güzel. Böyle çekmeyi tercih ederim. Zaten kasmıyor, bir şey olmuyor. Buranın içini göremiyorum. La oğlum, göremiyorum. Onu ben koymadım. He doğru, evet koymuştum. Oha, suyun içinden süper gözüküyor. Bakayım bakayım, çekil çekil çekil. Oo, ciks ya. Ve oha, taş kazmayla kazılmaz mı? Çok çok kızıl taş buldum. Sistem yapmak için güzel, yeterli. Keşke önceki çalışma masasını alsaydım ya. İsraf, sırf israf. Ee, ocak yapacağız. Biraz demirimiz var. Üç demir ısıtsak yeterli. Hepsini ısıtmaya hiç gerek yok. Orada neden serverda oynuyorum? Çünkü tekli oyuncuda hiç güzel olmuyor. Ne bileyim, çık böyle yaptığımda burada donuyor. Ee, orada baş, ileriki bölümlerde başkalarını da alabilirim Survivor'a. Sur- Survival işte. Bir türlü söyleyemedim, neyse. Şöyle. Bum bum bum. Bu arada kuzenler eve geldi arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Odama girerlerse hiç şaşmam. Çünkü onlar aslında benden küçük de. Yine de kuzeniz işte, anlarsınız. Yok amına. Ya bugün şanslı günümdeyim ya. Şu şeyleri kazarken çok çok dikkat edin. Altında lav olabiliyor ki lav var zaten. Biz bunları çok yaşadık. Orada arkadaşlar uyarıyorum, böyle böyle kazmayın aşağı doğru. Lava değersiniz yani, Allah rahmet eylesin. Şunları da alak da israf oluyor dediğim gibi.
Hoppala. Şuradaki demirleri de toplayak. Arkadaşlar bu bölüm malzemeyle geçirmek istemiyorum. Direkt maden maceralarına geçtim. Ee, izlediğim çoğu filmde yorumlara baktım. Ne bileyim malzeme toplamanızı göstermeyin falan. O yorumlarda ben de öyle bir düşünceye kapıldım. O yüzden direkt maceralara geçtim. Çünkü her kanal öyle öyle çekiyor, sıkıcı oluyor. Ben de macera yapayım dedim direkt. Kömür ordusu. Arkadaşlar orada ma- bir madene girdiğinizde tavsiye edeceğim ilk şey her yere dikkatlice bir göz atın. Çünkü kaçırabildiğiniz bazı şeyler olabiliyor. Ne bileyim elmas falan filan. Elmas kaçırmak imkansız da altın da öyle ama demiri falan kaçırabilirsiniz. Çünkü göz ucuyla gidiyor demir. Kızıltaşları da alalım. Bu arada arkadaşlar modun bazı saçmalıkları olabiliyor. Diyor, gördüğünüz gibi güneş ışığını buradan geçiriyor. Nasıl oluyorsa o iş. Aklıma takılmış bir şarkı var, söylemek <laughs> istemiyorum şimdi. Orada lavın altında bir şeyler olabiliyor. Onları da test edeceğim. Şu lavı ilk önce tıkamak istiyorum. Bam, bam. Niye olmuyor oğlum? Lav bayağı bir derin kesin. Arkadaşlar kaçıncı kattayız bir bakayım. on birinci kattayız. Tam elmas bulunma yeri. Buradan düm, dümdüz kazarsanız elmas bulma şansınız yüzde altmışa varıyor yani. Yüz, yüzde yüz diyemeyeceğim yani. Ama yüzde altmışlarda falan oluyor. O orana, orana ulaşıyor. Aa, taş bitti dermişim. Şimdi ışık yok. Kazalım. Çok korkunç ya. Üf. Böyle şey seslerden çok tırsıyorum. Aslında kova yapmayı hiç düşünmedim ha. Akıl edemedik maalesef. Ay hiç uğraşamayacağım, neyse. Geçelim oraları.
Sudan dışarı. Uy, çok güzel görünüyor ya. Sudan hiç çıkasım yok. Bala. Orada meşale tükendi. Hadi hadi bas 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 bas. Oh! Arkadaşlar kalp krizi geçirdim. Stresteyim. Gerçekten stresteyim. Ağlayacak gibi durdum. Korkudan ölüyordum arkadaşlar. Gerçekten şakası yok bunun. Yani böyle şey olmaz olsun. Ölüyordum ya. Arkadaşlar siz masa sesini duymuşsunuzdur. Masaya çaktım kafamı. Ağlıyordum ya. Bu ne ya? Korktum ya. Gidin başımdan ya. Gidin ya, korktum ya. Ay. Bir sıcak bastı yani. Karanlığın içinden birden slime çıktı, resmen dramatik korku filmi yani. <laughs> İnanmıyorum. Sinirden gülüyorum şu an yani. O kadar duruma geldim. Ellerim titriyor ya. Ay oha diyorum. Oha ya. <laughs> Stres. Korku bir şey bastı yani. Orada ana avrat sövecektim ya. Ay şimdi Creeper'dan da hiç korkmuyorum. Yani o kadar yani korkum kalmadı, düşünün ya. Yuh diyorum ya. Beğeni atın Allah için, bu kadar korku yap şey yaşadık bari bir beğeni. Ay ölüyordum ya. O anı asla unutamam ben. Yani zihnime kazındı. Tövbe tövbe. Uy. Düşünemiyorum. Şey o o slime yerine zombi çıksaydı ne olurdu acaba? Herhalde biz yaşamazdık. Oy titredim. Bıktım lan. Tam sandım oğlum, yaratılış yerinizi bulayım var ya. Batlatacağım batlatacağım T N T'ler. Gösteri kendimi feda edeceğim. Kamikaze, sonra yeniden doğacağım, yeniden gelişeceğim.
Orada arkadaşlar benim, ben Minecraft'ı beş şekle ayırıyorum. Belki altı sayamadım bir türlü. İlk önce tahta çağı, taş çağı, demir çağı, yok deri çağı, ta, yok tahta, deri, dur, tahta, deri, ee, sonra taş, ardından taş, derinin önce de mi gelecek? Of, unuttum sırasında, şimdi aklımdaydı ya. Korkudan ölüyordum ya. Hala aklımdan çok. Huymunuzcacu. Aa, kılıç bitti. Gel gel, come on come on come on bebeğim. Come on come on come on come on da come on bebeğim de. Gümbür. Ho ho ho. Yanlış kişiye bulaştınız yavrum. Burada karşınızda Emre duruyor. Kaç yıllık Minecraft oyuncusu. Adam alın, sakin alın yani, benim sözüm. Orada deri zırh yaptım. O kadar şey öldürmüştüm inek. Bakalım gömür. Dım dım. Dım dım. Allah! Hı! Ha! Ne oluyor? Sakin olalım.